Şehit olmasına, bu hayattan göçmesine neden olacak bir terör örgütü elebaşısıyla ondan el aman dilercesine, adeta ele töp ökerek yalvarırcasına bu milleti masanın bir tarafına oturtan bir siyaset anlayışını asla ve asla kabul etmeyecektir. Etmediğini zaten gördükleri için bu telaşa girmişlerdir. Milliyetçi Hareket Partisi bu oyunu bozacak tek partidir ve zaten dün ne dediyse bugün de aynı şeyi söylemektedir. Dün başka şeyler söyleyip İktidar Partisi ve diğer partiler gibi bugün konjonktürel olarak başka bir ifadeyle acaba seçmenimi nasıl birbirine kenetlerim ya da onların dağılımını nasıl önlerim diye günü kurtarma adına politika yapan bir parti değildir.
Siz
Dün söyledikleri bugün doğru çıkmıştır. Bugün söyledikleri yarın çıkacak.
barışa mı karşısınız siz? Yani bu noktada karşı olduğumuz şey nedir? Yani bu barıştan ne anlıyoruz biz? Yani bir de o var.
Barışa karşı olmayacak tek siyasi parti Milliyetçi Hareket Partisi'dir.
Yani bunu... Evet. Evet.
Çünkü savaş ortamlarından ya da kargaşa ortamlarından zarar gören tek parti Milliyetçi Hareket Partisi'dir. 12 Eylül 1980 öncesi 5500'e yakın şehidini bu ülkenin geleceği adına kaybetmiş partinin bir milletvekili olarak ifade ediyorum. Savaş ortamından en fazla rahatsızlık duyacak insanların bulunduğu partidir Milliyetçi Hareket Partisi.
Yani tesis edilen barış adı altındaki bu iklimin barış getirmeyeceğini.
Dolayısıyla bu tesis edilen bir barış ortamı değil. Tam tersine bu verilen tavizlerle çok daha büyük tehlikelerin önünü açan bir süreci yaşıyoruz şu anda. Zannediliyor ki aziz milletimiz özellikle Sayın Başbakan ve avanesinin söylemlerine bakarak işte Abdullah Öcalan'la anlaşacaklar.
Bu iş bitecek.
Bu iş Türkiye'de bitecek. Hayır. Abdullah Öcalan sadece bir figür.
Evet.
Tayyip Erdoğan onun karşısında devlet olarak diz çöken bir figür.
Evet.
Ama bu ikisini bir masada toplayan arka planda bir güç var.
Evet.
Bu gücün hayali bu coğrafyada bu petrol ve doğalgaz yataklarının rakibi olmadan tek sahibi olmak.
Bravo.
Yani ABD başta olmak üzere AB ve diğer uluslararası güçler bu coğrafyadaki önemli ülkelerden birisi olan Türkiye Cumhuriyeti devletini bu kargaşa ve kaos ortamına nasıl sokarım, burayı nasıl parçalarım, bölerim ve bunun burada bir güç olmasını nasıl engellerimin hayali içerisindedir.
Yani bu... Evet.
Ama zavallı bizim siyasetçilerimiz bugünü kurtarma adına sözde barış sağlıyoruz diyerek ABD'nin, ki bu artık yeni söylenen bir durumda değildir.
Evet.
Sayın Başbakan ta 2005-2006 yıllarında bu bölgede Büyük Orta Doğu Projesi'nin eş başkanı olduğunu övünerek ifade etmiştir.
Eş başkan.
Şimdi bugünlerde ben eş başkanım diyemiyor.
Yani.
Geçen soruda yine bir genel kurulda bu eş başkanlığı size kim verdi?
Yani bu ne kadar zaman devam edecek? Bunun Türkiye'ye getirileri nedir diye Sayın Başbakan Yardımcısının bulunduğu ortamda sorduğumuzda Büyük Orta Doğu Projesi lafını söylemekten imtina ettiler. Bunu Medeniyetler İttifakı Projesi gibi tanıtmaya başladılar. Dolayısıyla dün Sayın Başbakan ben Büyük Orta Doğu Projesi'nin eş başkanlarından birisiyim derken övünme tavrıyla bunu kamuoyuyla paylaşırken bugün onun başbakan yardımcısı Büyük Orta Doğu Projesi'nin ismini dahi anmaktan imtina eder duruma geldi.
Onun mahcubiyetini. Hocam çok güzel özetlediniz. Dilinize sağlık. Bu halin aslında bir de arka planı var.
Evet.
Yani tarih tekerrür etmez, olaylar tekerrür eder diyor Abdülhamit.
Evet.
Olayların tekerrürüne baktığımızda Birinci Dünya Savaşı'nda İngilizler bu bahsettiğiniz Orta Doğu coğrafyasında cirit atıyorlardı.
Evet.
Milli mücadele yıllarına baktığınızda Kürt Teali Cemiyeti'nden Pontus'a kadar, Hınçak Taşnak yapılarından Ermeni hareketlerine kadar o bölge içerisinde bir Büyük Ermenistan ve bir Kürdistan kurulma hayali dünden bu tarafa var.
Var.
Birinci Dünya Savaşı'nda İngilizlerdi. İkinci Dünya Savaşı'nda Sovyet bloku benzeri kaşımaları yaptı. Yeni sürüm postmodern iklimde de ABD ve İsrail destekli bir yaklaşım.
ABD. İsrail.
İsrail'in de arka planında bu meselenin sadece dünyevi anlamda, seküler bağlamda enerji kaynaklarıyla ilgili bir politikanın ötesinde bir ideali var yani.
Aynen öyle.
Büyük İsrail Arz-ı Mevut meselesi, yani Fırat Dicle arasındaki büyük ideal, bugün Amerikan lobilerinin arka planında da İsrail güçlerinin olduğu ortada.
Büyük İsrail projesi var. Arz-ı Mevud var. Aynen öyle.
Çok sempatik gibi gözüktüğü halde böyle. Yani Orta Doğu kasıp kavrulurken Suriye'deki sistem hemen yanı başında Golan Tepeleriyle İsrail'le Suriye'nin dünden bu tarafa büyük sorunlar olduğu halde dış politika bakıyorsunuz İsrail suskun.
Evet.
Yani Amerika suskun. Ne oluyor bizim hükümete de böyle celalleniyorlar, her şey kendilerinin üzerinden gidiyormuş gibi hocam. Yani ev ödevlerini iyi yapmanın gayreti mi?
Evet.
Birileri muslukları mı keser? Yoksa birileri bunları süpürüp bir delikten atar korkusundan dolayı aman atmayın biz ev ödevimizi yapıyoruz, bizim başkan olmamıza da müsaade edin, şunu da yapalım bunu yapalım diye aferine mi dolanıyorlar? Ne dersiniz?
Şimdi bir ülke düşünün ki Dışişleri Bakanı Orta Doğu coğrafyasından bahsederken İsrail'den bahsedemiyor.
Yani.
Sözde son 2 yıl içerisinde Arap Baharı lafzıyla bu ülkenin gündemine getirilen ve bu coğrafyada gerçekleşen olaylara baktığınız zaman özellikle sonucun Türkiye adına çok ciddi olumsuzluklarla biteceği bir süreci yaşadığımızı görürüz. Komşumuz Suriye ile 2 yıl öncesine kadar o günkü o yönetimle bugünkü bizim Sayın Başbakanımız ailecek tatil yapabilecek kadar birbiriyle kardeş havasında geçinirken, çok güzel bu işi yürütürlerken 2 yıl öncesi bir anda bir gecenin sabahında bu kardeşine kalleş diyebilecek kadar ve bugün de karşısında en güçlü rakip pozisyonunda bir lider konumuna düştüyse bunu iyi anlamak lazım.
Evet.
Suriye bir gecede Türkiye ile bu politikasını nasıl değiştirdi?
Bir gecede bir insan bu kadar değişemez.
Bunun tarafı kim?
Bu iki yıl önceki politikaları siz de destekliyordunuz değil mi? İyinin yanındaydınız.
Elbette, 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 elbette.
Vizeler kaldırılıyor. Halep'le, Suriye'yle, Türkiye'yle kardeşlik iklimi var.
Kesinlikle biz benzer şekilde diğer komşularımızla da aynı ilişkilerin artmasının bu ülkenin hem sosyal dokusuna, hem ekonomik yapısına, hem siyasetine katkı yapacağını savuna gelen insanlarız.
Yani ona muhalefet yapmadınız. Evet.
Bugün Sayın Başbakan'ın ve avanesinin, özellikle kabinesinin demek istiyorum, bu yanlış politikası yüzünden Hatay başta olmak üzere Şanlıurfa, Diyarbakır, o Suriye sınırındaki tüm illerdeki acı manzarayı görmek gerçekten bir vatandaş olarak bizleri kahrediyor.
Evet.
Ekonomi bitti. O insanlar o ticaretten evine ekmek götürürlerken şimdi ekmeğe muhtaç hale geldiler. Bunlar yetmiyormuş gibi kendi vatandaşınız bu yanlış politikanın sonucunda mağdur olurken Suriye'deki terörist gruplardan kaçan, içinde CIA ajanı başta olmak üzere birçok uluslararası istihbarat örgütlerinin elemanlarının da bulunduğu iddiasıyla Türkiye'ye sığınan insanlara milyonlarca dolar para dökmeye başladık.
Yani.
Dolayısıyla buradaki Suriye'nin konumu özellikle İsrail'in İran'a, İran aracılığıyla Çin'e kadar uzanan ekonomi politikalarında ciddi bir yol olması ve o yolu tıkayan bir ülke olmasıdır. Eğer bu ülkedeki engelleri kaldırabilirlerse o zaman doğrudan İsrail aracılığıyla ABD uluslararası güç olarak Çin'le olan rekabetini çok rahat yürütebilecek ve İsrail'i bu coğrafyanın lider ülkesi konumuna getirecektir.
Hı hı. O zaman bir tarafta AKP
Türkiye'de bu politikanın maalesef aracı olmaktadır.
Davos'ta one minute diyerek İsrail'e meydan okurken politik uygulamalarınıza bakarsanız da İsrail'in güvenliğini sağlayacak koridoru da açmalarına vesile oluyor bu politikalarıyla.
Aynen öyle. Çünkü bu sürecin bozulmasında veya son Arap Baharı başlangıcı içerisinde Suriye-Türkiye ilişkilerinin bozulmasındaki ana konunun Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde 2009 yılında mayınlı arazilerdeki mayının temizlenmesi ilgili kanunun Anayasa Mahkemesi'ne dönmesi olduğunu unutmamak gerekir.
Çok güzel hatırlatma olur.
O kanun Türkiye ile Suriye arasındaki yaklaşık 800 kilometrelik bir sınırda var olan mayınların temizlenme işinin bir İsrail şirketine veya ABD şirketine ya da uluslararası bir şirkete verilmesi durumunda temizleme işi karşılığında o koridorun 49 yıllığına onlara teslim edilmesini öngörüyordu.
Onlara teslim edin.
Bu kanuna gerek meclis çalışmaları sırasında gerekse izleyen süreçte kamuoyunun tepkisiyle beraber muhalefet partilerinin tepkisi ve Anayasa Mahkemesi'ne iptal için başvurunun ardından o günkü Anayasa Mahkemesi bu kanunu iptal etti. Vatan toprakları herhangi bir iş karşılığında bir başka şirkete kiraya verilemez gerekçesiyle reddedildi. Arkasından anayasa değişiklik paketi için düğmeye basıldı. Anayasa Mahkemesi'nin yapısı değiştirildi. Bugün bu meclisten çıkan hiçbir kanun artık uluslararası güçlerin menfaatlerine karşı değilse o kanun artık Anayasa Mahkemesi'nden siz ne kadar başvurursanız başvurun dönmeyecek hale getirildi. İşte buradaki bu arka planı iyi anlamak lazım.
Bravo hocam.
O koridor çok önemliydi. Eğer o koridor İsrail'e veya ABD'nin içinde bulunduğu bir şirkete verilmiş olsaydı bugün bizim Suriye yönetimiyle Türkiye yönetiminin kavga etmesine gerek yoktu. Koridor açılmıştı. İran'a kadar uzanan, dolayısıyla o coğrafyayı Kafkas coğrafyasında kontrol edebilecek bir zemin hazırlanmış olacaktı. O olmayınca şimdi Suriye ile Türkiye'nin ilişkilerinin bozulması gerekiyordu. Suriye'deki yönetimin yok edilmesi gerekiyordu. Türkiye'de buna çok güzel bir şekilde AKP hükümeti aracılığıyla hizmet eder konuma geldi.
Evet.
Bunu bu milletin kabullenmesi mümkün değil. Bu aziz milletimiz öyle bir duygu içerisinde olayları izlemektedir ki bir gün kendisinin muhasebe edeceği zaman geldiğinde mutlaka bunları hatırlayacaktır.
İnşallah.
Zaman zaman da biz de işte tekrar hatırlatmak ihtiyacını hissediyoruz.
Ama hocam fevkalade hatırlatıcı bir üslubunuz var. Ben bu konuda teşekkür ediyorum.
Estağfurullah.
Sizin de zaman su gibi aktı geçti. Ama bu ifadelerinizi Kütahya üzerinde, meclis üzerinde paylaştıklarınızın farkındayız. Gönlüm sizin bu birikiminiz ve ifadelerinizi Türkiye kamuoyunun her platformunda da bu netlikle ifade etmeye devam etmeniz noktasında. Ben bize bu vakti ayırarak yoğun çalışmalar içerisinde Alptürk Televizyonu'na, Tarihten Geleceğe 2023 Konuşmaları programına dair verdiğiniz katkılar için çok teşekkür ediyorum. Sağ olun diyorum. Bir başka programda inşallah tekrar beraber oluruz diyorum.
Ben de çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Size ve bu yayında emeği geçen tüm arkadaşlarımıza ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Bir başka programda başka bir konu için elbette ki severek geleceğimi de bu vesileyle ifade etmek istiyorum.
İnşallah. Sağ olun değerli izleyiciler.
Çok teşekkür ederim.
Biz de yeni bir programda tekrar yine nitelikli, donanımlı bir konukla beraber olmak dileğiyle sizlere Allah'a ısmarladık diyoruz.